Bilimin ve aklın aydınlığında köy enstitüleri, Tonguçlar bir özlemin insanını ve idealist bir kuşağın öyküsünü anlamaya geldik. Yolu
Tabii benim amcam, babası, işte burada akrabaları, eşi, çocukları, torunları var. Ama bunun dışında işte Halit Önür kimdir? Ee, Anadolu'da aslında böyle baktığımız zaman e, köyüne, ilçesine, e, iline yön vermiş, e, oraları aydınlatmış birçok insan var tabii. Halit Önür onlardan birisiydi.
Eğik durmasın da şu kanının kanadı. Örtüven de ayağımın üstünü donmasın. Beni bu hallere koyan kör paşa olmasın. Örtüven de ayağımın üstünü donmasın.
Suna gelin, ah gelin, şafak söktü kalk gelin. Bir akşam gel, bir sabah, gir koynuma yat gelin.
Koyun güderim koyun tarlaların yanında. Koyun güderim koyun tarlaların yanında. Kara gözlü Nuriye Mustafa'nın yanında. Kara kara gözlü Nuriye Mustafa'nın yanında.
Ver elini dağlara kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Kör bıçaktır usturası, bakır leğen tıraştası, kirli kirli sakal keser, berberlerin has ustası.
Bir köyden çıkan Halit e, Önür hocamızın muhteşem e, türküler derlerken aynı zamanda harika karikatürler ve resimler yapması e, ne kadar e, büyük ve önemliyse ya da o kuşağın temsilcilerinin, sanatçılarının, öncülerinin, öğretmenlerinin Orta Doğu'dan çıkan Türkiye'nin muasır uygarlık düzeyini yakalaması, bütün dünya kültürlerinin bir parçası haline gelebilmesi de o kadar önemlidir. Aynı hikayedir. Türkiye'nin yolculuğuyla Halit Önürler'in yolculuğu aslında aynıdır.
Cezayir'in gemileri yağlanır, yağlanır da iskeleye bağlanır Cezayir. Ha!